Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve an Ali radıyallahu teala anhu, Hazreti Ali kerremallahu vecehe'den bir rivayet var arkadaşlar. Ete babe er-rahabeti, o bir nuskaya göre rahabe yazıyor, bir nuskaya göre de rahmeti yazıyor ama doğru olan diyor, değil mi? Hmm, Muhaşi.
Evet. Evet Seyda.
Rahabe arkadaşlar. Feşeribe, yani Kufe'de ki mescidin rahabesine mi gelmiş Hazreti Ali kerremallahu vecehe?
Hı hı. Evet. Evet Seyda.
Feşeribe kaimen, Hazreti Ali orada ayakta su içti arkadaşlar. Ve kâle, şöyle buyurdu. Re'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem faale kema re'eytumuni faaltu. Ben de Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ayakta e, su içtiğini gördüm. Sizin şu anda benim ayakta su içtiğimi gördüğünüz gibi. Ravahu el-Bukhariyyü. İmam Buhari Hazretleri rivayet etmiş, rivayet etmiştir bu hadisi. Ve an İbni Ömer radıyallahu teala anhuma, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tan rivayet edilmiş. Kale, şöyle dedi, buyurdu, şöyle dedi. Kunna ne'kulu ala ahdi Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve nahnu nemşi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın döneminde biz yürüyerek e, yemek yiyorduk. Ve Hazreti Peygamber de buna ne yapmıyordu? Müdahale etmiyordu. Ve neşrebu ve nahnu kıyamun, ve ayakta da ayaktayken de su içiyorduk. Revahu et-Tirmiziyyü ve kâle hadisun hasenun sahihun. İmam Tirmizi Hazretleri de bu hadis için hem hasen hem sahihtir demiştir. Ve minel adabi, yine edeplerdendir arkadaşlar. En yesilehu ey el vudu'e bi subhatin. Yani <clears throat> abdest aldıktan sonra bir nafile namaz kılmak edeptendir. <clears throat> Evet, bir dammissini ey nafiletin ey en yusalliye akibehu akibehu nafileten velev rek'ateyni. Yani iki rekatta olsa, eğer kerahat vakti değilse, kişi abdest alırsa bir abdest şükür namazı kılmasında fayda vardır. Li kavlihi sallallahu teala aleyhi ve sellem ma min muslimin, hiçbir Müslüman yoktur ki yetevadda'u, abdest alıyor. Fe yuhsinu el vudu'e ve abdestini güzelce alıyor. Thumma yekumu fe yusalli rek'ateyni. Daha sonra kalkıp iki rekat namaz kılarsa mukbilen aleyhima bi kalbihi ve vecihihi. Tabi hem kalbiyle hem de e, vecihiyle yönelecek Cenab-ı Hakk'a illa vecebet lehu el cennetu, bu kişiye cennet vacip olur demiş arkadaşlar. Aşağıda ne diyor Yasin? Ahracehu İbn-i Huzeymete fi sahihihi e, fi evet ama İbn-i Huzeyme'nin sahihinde bu hadisi rivayet ettiğini söylüyor. Ancak hadisle alakalı ne yapıyor Yasin?
Hı hı. Ee, İmam Ahmet de Müsned'de zikretmiş.
Ya en azından
Hadisin sıh- sıhhatiyle ilgili bir şey söylemiyor.
en azından hasen bir hadistir yani.
Evet, yani bir uydurma falan olsa bahsederdi herhalde.
Çünkü sahih bir kitapta zikredilmiş. Evet. Peki. İlla en yekune el vudu'u fi vaktin mekruhin. Ancak mekruh bir vakitte olursa namaz kılmaz. Fe innehu la yusalli. O zaman namaz kılmaz. Li enne terkel mekruhi evla min fi'lil mendubi. Çünkü mekruhu terk etmek mendubu yapmaktan daha evladır. Ve minel adabi, yine edeptendir. En yetevadda'a alel vudu'i. Abdestliyken e, yine tabi farklı bir ibadet yapmak veya farklı bir e, şey yapmak veya diyelim ki o almış olduğunuz abdest üzerinde bir zaman geçmiştir. Tekrardan abdest almak yine edeptendir. Li kavlihi sallallahu teala aleyhi ve sellem el vudu'u alel vudu'i nurun ala nur. Abdest üstüne abdest almak nur üstüne nurlanmak gibidir. Ve kavlihi sallallahu teala aleyhi ve sellem men ceddede el vudu'e, kim ki abdesti yenilerse ceddedallahu nurahu yevmel kıyameti, kıyamet gününde Cenab-ı Hak nurunu ne yapar? Böyle ziyadeleştirir diyelim değil mi?
Hı hı. E, Seyda bu arada geçtik de bu bir önce okuduğunuz hadis var ya, e, Nurun ala Nur hadisi.
Hı hı.
Onunla ilgili baktınız mı haşiyelere?
Yok. Kaç?
Ha, ben ben de onu da şey yapmıyor. Yani Hafız Münziri, Iraki filan bunun aslı olmadığını söylüyor. İbn Hacer de buna zayıf diyor.
Doğru.
Ben bendeki haşiyelerde.
Doğrudur. Doğru. Genelde bu fıkıh kitaplarında subhanallah yani hadis diye koymuşlar ama e, birazcık daha dikkatli bir şekilde şey yapabilirlerdi yani inceleyip veya o konuyla alakalı en sağlam hadis hangisi ise onu koyabilirlerdi. Yani aslı olmayan, mevzu olan bir takım haberleri kalkıp da kişinin e, kitabına koyup da meseleyi onunla teyit etmesi e, şeyi ifade ediyor Yasin. Yani hadis ilmi ilmiyle e, alakalı demek ki şeyi zayıf yani. Ya usul hadis okumamış ya da o bölgede usul hadis pek revaçta değildir. Fıkıh daha çok revaçtadır. E, bu konu biraz ta eskiden beri problemli bir konu yani. Usul hadisin sürekli böyle bir e, dışlanması veya ne bileyim yani yeterince alimlerin ihtimam etmemesi, daha sonraki işte böyle bak adam geliyor altta hep böyle ne yapıyor? Bunun aslı yok, bunun aslı yok, bunun aslı yok diye e, kitabınızı yani itibarsızlaştırıyor.
Hı hı.
Oldu mu şey?
Neden biraz şey de olabilir.
Yani
Böyle faziletle ilgili şey olduğu için e,
ama burada yani burada bir e, fıkıh meseleleri yani konuşuluyor. E, şimdi kraldan fazla kralcı olmamak lazım. Yani Hazreti Peygamber ne dediyse, sahabe ne dediyse, yani müçtehit imamları ne dediyse odur yani. Ama kalkıp da böyle aslı astarı olmayan bir takım hadislerle sanki e, muteber delillermiş gibi kitabı delillendirmek biraz şey yani Yasin.
şunu diyecektim Seyda abi.
Ehli göre yani.
E, faz, faz, böyle biraz fazilet tarafından şey yaptığı için yani daha mütesahil şey yapabilir ya.
Yok yani şey diyelim yani sadece mesela mücerret şu ibareyi bıraksak olmaz mı yani? Abdest üzerine abdest almak edeptendir desek iyi olmaz mı? Yani illaki cennete adamı sok yani e, adamın abdest alabilmesi için illaki şey mi yapmak lazım yani?
cennetin vacip olması kaydını mı düşmek lazım?
Biraz şeyle beraber götürüyor Seyda.
<clears throat>
Hani kendisi hani aynı zamanda böyle vaizlik tarafı da var ya. Hani e, va vaizlikle şeyle nasihatla beraber götürüyor.
Evet, evet. E, işte öyle olunca da daha sonraki gelen birisi bir Molla Kasım gelir, tamam mı Yasin?
Evet.
Ayıklar yani.
Ben de Seyda uzun uzun almış dediğim gibi Hafız Münziri ve Hafız Iraki yani bir kendileri buna dair bir asıl bulamadıklarından bahsediyorlar.
Hı.
Ee, İbn Hacer de zayıf diyor bu rivayet için.
Eyvallah. Eyvallah. Peki. Ve kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem men ceddede el vudu'e ceddedallahu nurehu yevmel kıyameti. Yani kim ki abdestini yenilerse Cenab-ı Hak da nurunu ne yapar onun? Yani yeniler derken daha da parlak, daha da yani yenilenmiş gibi bir nur olur.
Hı hı. Tecdid eder. Selam. Burada da bu bu hadisin, bu rivayetin haşiyesinde de bu benim elimdeki nüshayı neşreden e, kişiler e, diyorlar ki biz bunu herhangi bir kitapta bulamadık bu hadisi.
Hı hı.
Bizim elimizdeki kitaplarda böyle bir hadis bulamadık diyorlar.
E, evet. Neyse şimdi tamamen Hanefi mezhebini şey yapma Yasin'cim. Yani itibarsızlaştırmayalım da.
Yok Seda itibarsızlaştırma değil yani haşiyeyi şey yapıyorum.
Yani biz arkadaşlar e, buradaki hadis de illaki yani delillendirmemiz gerekmiyor. Yani abdest üzerine abdest almak güzeldir arkadaşlar. Dediğimiz gibi hemen tabii böyle ama şey olmasın yani. Diyelim ki bir musluktan abdest alıyorsun, bırakıyorsun, ondan sonra gidip başka bir musluktan al, ondan sonra öbür musluktan al. Öyle değil de bir müddet geçer. Yani bir ne bileyim hava sıcak olur, bir gevşeklik gelir size, tamam kalkıp bir abdest alırsınız, böyle bir serinlersiniz, bir hareket gelir yani veyahut da iki rekat bir namaz kılarsınız gibi yani bir kurbet, bir ibadet yapma arzusuyla olursa daha da güzel olur. Ki zaten abdest aldıktan sonra iki rekat namaz kılmak da yine ne dedik? Edep, adaptandır, edeptendir. Ve li muvazabeti en-nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem alel vudu'i li kulli salatin. Bir de Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam her namazda abdest almaya özellikle ne yapıyordu? Devam ediyordur. Ediyordu. Ve ma'lumun min halihi ennehu lem yekun yuhdisu fi kulli vaktin. Yani bu e, demek değildir ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam her zaman abdestini bozuyordu da abdest alıyordu. Bazen abdestli olmasına rağmen yine namaz vakti e, yaklaştıysa tekrar abdest alırdı Peygamber Efendimiz.
Ve minel adabi eydan istishabu niyeti. Yani abdest alırken niyeti de beraber almak edeptendir. İle ahiril vudu'i. Yani abdestin başından sonuna kadar niyeti muhafaza etmek. Niyeti abdestle beraber arkadaş kılmak. Ve taahudu ma'il ayni. Değil mi Yasin? Bu gözün ön tarafındaki yeri e, yere böyle ne yapmak? E, yüzünü yıkarken oraya suyu ulaştırmak. Ve fil hulasati yecibu isalul ma'i ileyhi. Hulasada suyun oraya ulaştırılması edep değil de nedir demişler? Vaciptir demişler.
Vacip.
Ve tecavuzu hududil vecihi vel yedeyni ve ricleyni. E, tabii yüzün bir sınırını çizmiştik arkadaşlar. İşte kolların, ayakların sınırlarını çizmiştik, belir, belirlemiştik. Ama buraları birazcık daha e, aşmak. Yestaykine gaslaha, ta ki oraların net bir şekilde yıkandığına ne yapmış, ne yapsın adam? Kişi bir yakin, yakini evet daha ve yutile el gurrete, bir de e, çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, ümmetinin ümmetini yarın e, abdest uzuvlarındaki nurdan tanıyacağını bildirmiştir.
Hı hı. Yakin olsun.
Yani bu nurun birazcık daha uzatılması için e, o sınırların birazcık en azından birazcık geçilmesi e, o cihetle nurun da e, uzvun değil mi? O uzuvda daha fazla bir yere yayılmasına vesile olur. Ve hifzu thiyabihi minet tekaturi, artı bir de kişi elbisesini abdest e, alırken o may mustamelden korunması, koruması da yine nedir? Edeptendir arkadaşlar.
Seyda burada aslında şeye de şey de anlaşılıyor. Onun necis olmadığı da anlaşılıyor.
Evet.
Geride bahsi geçmişti ya. Yani on, ondan muhafaza e- etmesi kendisine bir edeptir yani. Ama muhafaza etmesi hani edebe mugayir bir şey olmuş olur.
Eyvallah. Eyvallah Yasin.
Seyda burada abdestin adabı bitti.
Tamam. Burada noktalayalım istersen Yasin.
Burada tamam. Tamam Seyda.